Türkiye'nin bayındırlık hamlesinin en önemli isimlerinden, Güriş'in onursal başkanı, iş dünyasında bir duayen ve bir Ankara sevdalısı.
Ben Ankara'ya 1946'da geldim. Lise mezunuydum ve 20 yaşında lise mezunu olabilmiştim. Çünkü şu gördüğünüz köyümden bir ilk tek öğretmenli bir ilkokula gidebilmek için 6 kilometre kışın 60 santim 80 santim karda yürümem lazımdı. O yolu yürüyebilmek için de 8 yaşını bitirmiş olmam lazımdı ilkokula gitmek için. İlk defa Ankaralı olmadığıma üzgünüm. Ama Ankara bende daha derindir. Ankara bir defa cumhuriyettir. Ankara'da sadece ekmek kazanmadım. Sadece dost kazanmadım. Ankara'da Cumhuriyeti daha iyi hissettim. Geldiğimiz okul itibariyle bir takım şanslarımız vardı. Türkiye'nin tesadüfen kalkınma hamlelerinin başladığı döneme girdik. Nedir kültür şehri? Gençliğimizde tiyatrolar vardı. Çok önemliydi bizim için. Mesela kombine biletler verilirdi ve biz 5-6 arkadaş bu kombine bileti alırdık, eşlerimizle beraber giderdik. Ben serbest çalıştım. Serbest çalışmama rağmen uzaklardan günde 8-10 saat araba kullanarak Ankara'ya gelip tiyatroya gitmek benim vazifelerimden birisiydi. Ankara çok kötü imar edildi. Ben gençliğimde bu kadar pırıl pırıl bir köyden gelen de bir Erzurum Lisesi'nden mezundum. Köyden geliyordum. Bu kadar pırıl pırıl bir şehir görünce şaşırdım doğrusu. Bir yaz günüydü, bir Eylül günüydü galiba. Yedek subayda Mamak'taki Muhabere Okulu'nda yedek subay öğrenciliğimi yaptım.
O Mamak civarı tamamen boş arazilerdi. Mesela keresteciler sitesi yoktu, marangozlar sitesi yoktu. Mamak'ın ana yol çevresindeki evlerden başka bir şey yoktu. O civar bizim talim yerlerimiz ve atış yerlerimizdi. Yani piyadecilikte atış yapardık. Böyle geldik. Fakat iş için geldiğim zaman 1955'ti. 55'te ben Ankara'dan Sarıyer'e giden enerji hattını yaptım. Mühendis olarak yaptım. Benim iki tane oğlum var. İkisi de İstanbul'da. Baba gel İstanbul'a, gel İstanbul'a. Ben de gittim. Ben İstanbul'da okudum. İstanbul'da askerlik yaptım. İş hayatım dolayısıyla İstanbul'da oldum büyük çapta. Ama Ankara benim için bir farklı yerdir. Yeni mahallenin altı tamamen buğday tarlasıydı. Erman köyü köydü. Ben orada çadırda kaldım aşağı yukarı bir ay. Oradan Ankara'ya bile gelmeye vaktim yoktu. Feyzi Bey bir gün geldi bana dedi ki, Feyzi Bey de ilk defa tanıyorum. Millet çok korkuyor falan. Ben hiç korkmadan bana dedi ki bu işçiler sana isyan eder. Dedim niye isyan? Çok çalıştırıyorsun dedi. Doğrudur dedim. 57'de ben kendi firmamı kurarak serbest hayata atıldım. Ama ben devletin işini yaparken bir kontrol mühendisi gibi yapmaya çalıştım. Aynı zamanda kendi kontrolüm kendimdi. Ve böyle bir felsefemiz var. Ankara'nın dairesi, merkezi neredeyse Kızılay'dı. Ulus değildi artık. Maltepe'de, Koç Yurdu'nun arkasında Güzaltan Sokak'ta oturdum. Güzaltan Sokak nedir diye bana sorarsınız şimdi belki. Güzaltan, Rusya'da askeri ateşelik yapan bir kurmay albayın soyadıdır. Türkiye'ye gelirken Ruslar öldürmüşlerdir. Onun için derim ki hep bu belediyecilere, bu insanların ismini buraya veriyorsunuz, ne ifade eder? Bir bunu yazın hiç olmazsa bir yere. 68 yılından beri Gazi Osman Paşa'da oturuyoruz. Gazi Osman Paşa 27 Mayıs'tan evvel adı 14 Mayıs Mahallesi'ydi. 14 Mayıs Mahallesi Demokrat Partili milletvekilleri ön ayak olmuş ama milletvekili olmayanlar da vardı. Ben halen orada oturuyorum. Gazi Osman Paşa'da bir tek bakkal dükkanı vardı. Alışveriş yapacak yer bile yoktu. Gazi Osman Paşa'nın tepe şeyine, köşkün arkasında Rahmetli eşim sağken biz oralarda yürüyüş yapardık. Kuzeye ve doğuya doğru. Yani oralar mahalle oldu. Hatta affedersiniz, gazoz boşmuş, inekler dolaşıyor. Daha medeni bir şehir olarak muhafazası olabilirdi. Çok büyütmeyebilirdi iktidarlar Ankara'yı. Yani Ankara mesela bir üniversiteler şehri yerine evet üniversite şehri olsun. Bir hastaneler şehri yerine evet hastanesi olsun ama hastaneler şehri olmasın. Bugün 5 tane sanayi var. Ben Ankara Sanayi Odası'nın hem yönetiminde bulundum hem de sanayi bölgesinin yönetiminde bulundum. Yani şimdi 2 tane Ankara Sanayi Odası'nın organize bölgesi var, 3 tane de özel var. Tabiatıyla bu Ankara'yı büyüttü. Ankara'yı köyleştirdik. Halbuki köylüyü medenileştirebilmeliydik, eğitebilmeliydik. Tabii Türkiye çok büyük bir ülke. Türkiye'nin nüfusu az, yolları çok zordu. Bunun bir misal olarak söyleyeyim. Ben 1946'da Ankara'ya bizim köyden tam 8,5 günde geldim. Yürüyerek gelmedim. Yani Türkiye'yi anlatmak istiyorum bu vesileyle. Yani Türkiye 8,5 günde geldik. Samsun'dan Ankara trenle 2,5 gündü. Bir öğle saatinde istasyona indik. Yani dile kolaydı. Ben iş hayatını yaparken kesinlikle politikayla uğraşmadım. Bu bir prensip kararım oldu. Ve zamanımızda politikacılar da bize karışmadığını açıkça söyleyeyim. Açıkça itiraf edeyim, açıkça namuslu bir şekilde söylemek zorundayım. Müteahhitliğimden 2,5 sene geçtikten sonra DSİ Genel Müdürü olduğu halde, ben de hep DSİ'ye müteahhitlik yaptığım halde 27 Mayıs'tan sonraki Haziran'ın 15'inde tanıdım. Kendim randevu aldım gittim. Bir iş konuşacağız diye randevu aldım. Girdim içeriye, dedim ki sizden özür diliyorum. Sizden sekreterinize bir iş konuşacağız dedik ama ben iş konuşacak değilim sizinle. Affedersiniz dedim. Bu ihtilal kazığını yiyecek miyiz? Bir durdu. Çünkü ilk defa tanıyor beni. Ben de kendisini ilk defa görüyorum.
Dedim ki biz dağa çıkamayız. Biz demokrasiyi yürütür şey yaparız. Kısacası uzun, bizim önümüze düşün dedim. Sizi meşhur etmek çok kolaydır. Başkasını meşhur edemeyiz biz. Zorlanırız dedim. Sizi meşhur ederiz. Batılısınız siz. Politika benim işim değil. İş adamının da işi değil. Mutlaka bu işi yapanlar olmalı. Bu işi yapanları hiç kesinlikle saygıyla karşılıyorum. Ama mesela İsmet Paşa gibi yapacaksın, Süleyman Bey gibi yapacaksın, Mustafa Kemal gibi yapacaksın. Yani bunlar gibi yapacaksın. Bunlar gibi yaptıktan sonra politika helal olsun. Altın Park'ta tenis kulübü vardı. Rahmetli Vedat Dalokay bu tenis kulübünü oradan attı. Vedat benim üniversite dönemlerinden arkadaşım, tanıdığım. Attı ve kaldı. Mesela oraya giderdik. Çok tatile gitmezdik. Çünkü ben evliliğimin 12. senesinde tatile gittim. İşkolik adamım. Yani eşim de zaten çok okuyan bir insandı. Çok kültürlü bir hanımdı. Hukuk talebesiyken ben onu aldım. Ailenin baskısıyla benimle evlendi. Yoksa evlenmiyordu. Hukuku bitirecekti filan. Ve yani ailesi baskı yaptı. Bütün ailesi beni tuttu. Neden tuttu bunu da çok iyi bilmiyorum. <laughs> Ben serbest hayata atılırken eşimden izin istedim. Dedim başarısız olursam Ankara'da bakkallık yaparım dedim. O zaman bana bakkal İdris diyecekler, sana da bakkal İdris'in karısı diyecekler. İkimizin de unvanı değişecek. Bana dedi ki, İdris dedi, bizim eve haram getirme, şerefsiz iş yapma, ne yaparsan yap. Böyle bir hanım, bir gün 5-10 arkadaş yemek yiyoruz. Üçüncü gün yemekteyiz, masada bir otelde. Bir genç doçent, doktor yanımda oturuyor. Eğildi kulağıma dedi ki, ben hanımefendinin bursuyla okudum. Bu işleri böyle de isim söylemezdi. Derdi ki ben birisine burs vereceğim, hakkını helal et. Derdi, verdi.
İnanır mısınız? Masada ağlamamak için kendimi zor tuttum. Benden kaynaklanmıyordu, Allah bir hakkı için ondan kaynaklanıyordu. Ben hiç farkında değilim yani evli miyim <laughs> değil miyim filan. <laughs> Zaten diyordu İdris senin evlenmemen lazımdı, niye evlendin <laughs> der. Yani ben şikayet etmem. Hiçbir şeyden şikayet etmem. Ve ben cebimde çok zorlukla okudum ben, burslu okudum, mecane okudum. Ve benim için 1 liralar büyük paralar oldu. O gün bile şikayet etmedim Allah bir hakkı için. Yani ben şikayet etmem. Ankara'nın bu halinden şikayetçiyim. Yani 55 katlı binalar var. Şimdi bunlardaki asansörler yeterli mi? Yangın merdivenleri yeterli mi? Teorikman yeterlidir. Şimdi Ankara bozuldu, yapıldı. Bu Zafer Meydanı'nın aşağı köşesinde bir bina var yüksek. O köşe bizim teknik üniversitelilerin binasıdır o bina. 5 defa yapıldığını bilirim oranın. Bu milletin emeğine yazık. Bu biz fukara milletiz. Fukara bizim tarih şeyimiz değil, şansımız değil, bizim kaderimiz değildir. Süleyman Bey'in güzel bir sözünü sizinle paylaşayım. Zengin kaynakların fakir bekçisi olmak istemiyoruz demişti bir konuşmasında. Ben Süleyman Bey'i bunun için severim. Süleyman Bey batıya doğru koşanlardan birisidir. Cumhuriyetçilerin hepsi batıya doğru koşmuştur. Bizim yolumuz batıya doğru olmalıdır. Polatlı'ya nasıl gidiyorduk biliyor musunuz? Ankara, Gölbaşı, Haymana, Polatlı. Eskişehir'e gitmek için Polatlı'ya inmemeniz lazımdı. Polatlı'nın güneyinden gitmeniz lazımdı. Ve yani ben o arazileri gezdim işim dolayısıyla. Şehit mezarlarıyla doludur Sakarya Vadisi. Biz memleketin çocuğuyuz. Bizim için ölenler var burada. Ölmüşler bizde. Pekala nerede bırakacağız? Biz bunları ne yapacağız? Bunları iyi bileceğiz. İyi bileceğiz. Bilmek zorundayız. Bu millete mensup olmaktan gurur duymalıyız. Fukaralık bizim nasibimiz midir? Böyle bir şey düşünüyor musunuz içinizde? Yok öyle bir şey. Biz fukaralık bizim nasibimiz değil. Biz çalışıp fukaralığı yenebileceğiz. Ben gençleri çalışmaya davet ediyorum.
Gençleri çalışmaya, okumaya, çalışmaya, bilgili olmaya. Benim istediğim çalışmak, bilgi edinmek için çalışmak, bilgiyi uygulanmak için çalışmak. Bir hizmet yapıyorsunuz. Bu hizmet ciddi bir hizmettir. Nesilden nesile bilgileri aktarmak lazım. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Hep beraber. Biz bu işi başarırız. Fukaralığı yeneriz biz. Bir tane adam cebindeki parayı gösterdi. Birkaç tane bozuk parayı. Allah'tan korkalım ya. Yani birkaç tane bozuk parayla beni ağlatacaksınız. Birkaç tane bozuk parayla insan ne yiyecek? Ne içecek? Bizi bunu düşünmeye bizim vazifemiz değil mi? İnşallah saygı duymaya devam ettiğim insanlar bu ülkede eksik olmaz.